Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Olgun. Bugün sizlerle birlikte ana menüdeyiz. Evet, ana menüyü yiyeceğiz bugün. Şaka yaptım ama gerçekten. Çok güzel bir şaka. Bugün ne yapacağız? Kutu açacağız arkadaşlar. O kadar biriktirdim kutuları, hepsini açacağız. Normalde bunu sezon sonuna bekletecektim. Ama açalım dedim ya. Çok büyük. Ben de sabırsızlanıyorum. Evet, şimdi yeni gelen şu kostüm çok güzel. Bunu çok istiyorum. Çok sevdim ya. Ama işte burada zamanlılar var. Ama bu kostüm gerçekten çok güzel. Aman tanrım. Şu da güzel. Bu arada bundan da açabiliyoruz. Başka kardeşliklerim. Bir de malzeme sandığı. Nefret ettiğim malzeme sandığı. Şimdi malzeme sandığına gelip tek tek açacağız arkadaşlar. Ama öncesinde kardeşlerim buradan hemen ne yapıyoruz? Bak bir önce bak bir şey çıkması için BP ile açıyorsunuz. Geç diyorsunuz. Atlet çıkıyor size. Atlet çıkacak. Bana da atlet çıktı. Bastım. Arkadaşlar geliyor. İzle, izle, izle. Bak izle. Dikkat. Geldi. Arkadaşlar doğru bir şey eksik unuttum. Bak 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 bak. Önce Supercell'in kafası, ne Supercell'i lan? Oyunun kafasını karıştırıyoruz. Sonra bastık. Alkış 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 alkış. Diyor ki bak bir defa bundan açsan tamam gelecek sana. Gel lütfen. Hadi. Gel. Bak fişeğini havada bıraktırırım. Ne uğursuz bir sen sandıkmışsın. Ya bugün sandık açmasak mı ya? He? Ne diyorsunuz? Tava bu arada çok güzel. Benim tava desenim var. Şu çok güzel bu arada. Paraşüt de güzel. En güzeli çanta ve kıyafet. Bak çanta kıyafet dedim geliyor bu. Bak direkt geç. Geç. Geçe basayım mı? Basmayacağım hadi. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada size bir şey göstereceğim. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. BP diyorsunuz. BP demiyorsunuz. Şaka yaptım. Önerilenler diyorsunuz. Ha? Mavinin gizemi çıkıyor. Onun üstüne basın arkadaşlar.
Buradan bekleyin. Collect yazıyor. O Türkçe'ye bir çevirsin. Bak burada piyango 30 UC. He UC. Ben sana ye noh veririm. Noh veririm. Geldiniz. Aa, piyango ücretsiz. Günde arkadaşlar sadece bir kere açabiliyorsunuz. Bunu da yapabilirsiniz. Piyango ücretsiz diyor. Basıyorsunuz. Günde bu arada her gün bir kere hakkınız var. Ay! Scar deseni neden yanında kalıyor be kardeş? Bu arada arkadaşlar buradan da popülerlik gelirse bana yollamayı yollatabilir unutmayınız. Ya yollayın ya. Popülerlik iyidir. Şimdi bak. Böyle yaptık ki kafası karıştı. Bu arada mesajlardan hemen alalım popumuzu. Pop ilerliğimizi. Geliyoruz. Bu ne var? Ne çıkmış lan bize? Ne çıktı? Duymuyorum. Görmüyorum. Tuh senin gibi şeye. Bir dakika kardeşim. Bir dakika. Burada kutu açılımı yapıyoruz. Bir dakika. Bak. Premium sandık. Lütfen. Lütfen şu artık sarı olup dönsün. Yani bunu vermesi iyi oldu arkadaşlar. Maskem yoktu. Koronaya var. Hazır. Onu takarım. Güzel takarım. Ama lütfen. Lütfen bir. Hadi. Tuh. Allah'ını seven. O nerede? Bu nedir be kardeş? Heh, bu nedir ne? Bana birisi bir anlatsın. Lan bu ne? Kız kıyafeti gibi. Bak şimdi bizi kızdırmaya çalıştı. Çok haklı. Ben de olsam ben de kendimi kızdırmıştım. Geldi geldi işte yine var. Allah'ın cezası. Bak nasıl çıkaracağım? Bak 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 bak. İstediğimiz ne bu? Yerimde saydım var kalbim şarkılarla. Yerimde saydım var kalbimi karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var elimde aşkı anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Ağzına tüküreyim senin ben ta oyun gibi gibi de gibi. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Ama lütfen. Bak öperek açacağım. Öperek. Allah'ım neydi günahım? Bunu geçerek buradan bu PUBG yapan Çin sürümüne ta ben selam yolluyorum. Kardeşim bunu ver bunu. Uf çok güzel bu arada. Ama onu ver lütfen. Zamanını istemiyorum. 7 gün ben ne yapayım? 7 günü ben ne yapayım? Dedim açtım. Dikkatle izler misiniz? Bakmıyorum.
Senin ben ta gelmişine tüküreyim. Heh, tamam mı? Abi bu kadar saçma bir sandık olur mu ya? Hayatımın en şanslı şeyini yaşıyorum. Başlık çıktı. Hay senin hayına tüküreyim. Hayt hoyt. Bak buradan gerçekten bir şey vermezsen oyunu silelim. Bak tamam, bulduk arkadaşlar. Bulduk şaka, tamam. Güzel adam gibi. Bak bundan da bir şey vermezsen seni yine silerim. Seni defterden her taraftan silerim, seni oyun yapana tükürürüm. Bu nedir be kardeşim? Bak lütfen o skarı ver. O çantayı ver. Lütfen. Lütfen. Allah'ın cezası. Bastım. <laughs> Allah'ım neydi günahım? Buradan bir şey yapamıyoruz. Silah deseni gelmiş. Allah Allah demiş genç Osman. Elimizde bakalım. Uf, bu arada çok güzel gözüküyor. Ama zamansız istiyorum. Maskeyi ben ne yapayım? Maskeye ihtiyacım yok. Ne gelmiş ne işmiş? Bu arada lan paraşüt desenimiz iyi bol. Bu niye olmuyor? Ayıp. Gerçekten ayıp. Tuh. Yine buradan geliyoruz arkadaşlar. Ya bu üçlü premium sandığı nasıl açamam ya? Sinirlendirdin. Bak gelmezse bir şey gerçekten bak. Söz veriyorum, vermiyorum, silmiyorum. Söz veriyorum, vermiyorum, silmiyorum. Silseydim deseydim %100 verecekti. Artık umudumuzu, ümidimizi bu korsana çeviriyoruz. <sighs> Lütfen. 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 Nedir be kardeşim? Yani biz burada gazı yiyoruz. Gerçekten gazı yiyoruz. Çok güzel yiyoruz. Enfes yiyoruz. Harika yiyoruz. Gazın en iyisini yiyoruz. Senin ben ta gelmişini. Heh, anladın sen onu. Ya bu nedir? Ya bari bak bunu ver. Bak oyunu baga sokalım mı arkadaşlar? Geçmiş olsun. Verdi onu. Verdi. Geldi işte. Anama yalnız yürüdü.
Ne diyor lan? Burada ne var? Hiçbir halt yok. Arkadaşlar ne yapalım? Bir dakika. Burada yok. Ha, bir kupon daha çıktı. Sanki bir halt çıkacak. Kupon daha. Aha paraşütlü. Şu peli şüşlü. Bak, bak güzel. Oğlum ben niye konuşamıyorum? Bu güzel oldu arkadaşlar. Üstün başarıyı almak istiyorum. Lütfen üstün başarı alınız. Şimdi bak bir kutumuz daha var. Lütfen beni buradan boş gönderme. Bir dakika, yanlış yere geldim. Lütfen. Bak buradan boş çıksın gerçekten. Sen burada şu an küfür yiyorsun. Ana avrat. Kata kata kata. Yabancıca, İngilizce ağzına tüküreyim diye. Bakın son kutular her zaman şanslıdır. Çince. Uuu. Kufu. Dekozu. Bak. Çince hadi. Senin için açtım lan bunu. Hadi. <laughs> Supercell ben senin ta bari bunu verseydin. Ah, tu senin gibi oyuna. Allah'ım neydi günahım? Bu ne, bu ne? Ya ben şuna bakın. <laughs> Kızlar için yapılmış şeyi bize veriyor. Bu nedir arkadaş? Ya bu nedir? Mete geldi. Bu daha iyi. Ya bunu giysem bundan daha iyi ya. Ayıp bir şey ya. Ver ya bunu. Nikahçığımız kadar şeyimiz oldu be kardeş. Lan 4 tane de gördünüz mü lan siz? Gerçi var lan şaka. Ama 4 tane paraşüt yerine bir tane silah deseni versin. Lan bu nedir? Zamanla tüküreyim. Arkadaşlar bu şeyi yapabiliyoruz, parçalayabiliyoruz. Arkadaşlar bakın ne yapacağım. Akıl var mantık. Son günde bunu parçalamazsam ben de bir şey bilmiyorum. Ben burada çok sinirlendim. Buradan Supercell'in ta anası çok ellerinden öperim. Puh! Açacak başka bir şey kalmadı. Donumu da mı açayım? Şaka yaptım. Neyse gençler, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Her like bir Supercell'e küfür, bir tokat, bir ne aklınıza geliyorsa işte o. Böyle klanlara da katılabilirsiniz. Çok iyi klan. Ödülleri bol klan. Ha. Neyse gençler, kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.